Yarıçapının uzunluğu R olan bir çemberin çevresi 2 pi R'dir diye soruda hatırlatma yapılmış. Pi yerine 3 alınız demiş. Mehmet bisiklet almak için bisikletçiye gidiyor ve tekerlerinin merkezlerinin yere olan uzaklıkları 30 santim ile 40 santim olan iki farklı bisikleti beğeniyor. Bu iki bisikleti aynı mesafede sürerek deneyen Mehmet her iki bisikletin de tekerlerinin tam tur atarak mesafeyi tamamladığını görüyor. Buna göre Mehmet'in bisikletleri denediği mesafe en az kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi burada arkadaşlar yapmamız gereken ilk önce tekerlerin çevresini bulmak. Şimdi tekerlerin çevresini nasıl bulabiliriz? Büyük bisikletin tekeri için B diyelim. Bize hatırlatma yapmıştı 2 pi r diye. R'miz aslında verilmiş. Tekerlerin merkezinden yere kadar olan uzaklıkları R'dir. Yani büyük bisiklet için P'yi 3 alıyoruz. R'si 40. Buradan 240 santim olarak bulmuş oluyoruz çevresini. Küçük bisiklet için K diyelim. Gene 2 pi R'den 2 çarpı pi için 3 alın demişti. R için de gene tekerleğin merkezinden yere olan uzaklık 30 santim olarak verildiği için R'yi 30 alıyoruz. Buradan da 180 santim olarak buluyoruz. Burada parçadan bütüne gidildiği için bisikletin çevresinin uzunluğundan aslında yolu bulmuş oluyoruz. Yani parçadan bütüne gitmiş oluyoruz. Bu durumda ekok bulmamız gerekiyor. Ekok için de çarpan algoritmasını kullanarak ekoku bulabiliriz. İlk önce 2'ye bölüyoruz. Buradan ekokumuz 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 5'ten 2'nin 4. kuvveti çarpı 3'ün karesi çarpı 5. Yani 720 olarak, birimimizi unutmayalım, 720 santim olarak bulmuş olunuyor.